İyi günler arkadaşlar. En son işlemimiz olarak da text box'lardaki görüntü kirliliği oluşturan yazılarımızı bir buton aracılığıyla temizleyeceğiz. Yine burada bir butonumun olmasını istiyorum. Bu ince buton olsun. Bunun ismini ise koyacağım. Burada buton 5 olarak koyuyorum ismini. Buton işlemi. Ondan sonra yapacağım işlem mesela textleri temizle, textleri temizle anlamında. Buraya girdiği için otomatikman bunu da yayıyorum. Bununla birleşim olsun diye. Burada ekstradan yaptığım için burada textleri temizle. Burada ekstradan bir şey arama yaptırmak için butonda click buton koymadan kendim halletmeye çalıştım. Buton koymadan. Buton 4 nokta click 1 yaptım yani üzerine. Yeniden dördüncü butonu oluşturdum. Örnekte olduğu gibi. Bunları yapmam için ekstradan o text box'ları temizlemem için textbox 1 nokta clear diyorum. Textbox 1 nokta clear diyorum. Ondan sonra kopyalıyorum onu. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bu taraftan en son 2 3 3 nereye? Formun içinde 3 4 5 6 7 8. Aslında bunu en başta projemizin başlangıcında halledecektik. Ama diğerleri daha önemli olduğu için, burada sıkıntı olmadığı için, kolay olduğu için en son atmaya tercih ettim. Burada textbox'lar textbox 1'den 8'e kadar clear. Yani kayıttan sonra otomatikman temizle. Yani yaptım ben burada. Burada kaydediyorum. Bunu CTRL-S'ye kaydediyorum. Ve çalıştırıyorum. Mesela yazalım.
Büyük harflerle Reyhan, Reyhan diyelim burada. Soyadı iki şeyler var. İlçe Reyhan Biçici diyor. Telefon, yolcu mail yok. Şehir, şehir yok diyelim. Devlet, ülke, TC diyelim. Burada bilmeyenler diğer yolcu ayrıntıları yok diyelim. Kaydı ekleyelim. En sonunda eklediğimiz kayıtta Reyhan Biçici olarak burada text box'larımızı temizliyoruz. Text box'ı temizlerim. Ondan sonra geldim diyelim, direktmen bir harfle iki harfle tanıyabilir yani. Ra yazdığında Reyhan Biçici'yi görebilir yani. Bilgilerini bir iki harfe bir harfle normal aynı sıra düzeni olarak çıkarabilir. Harf düzeni olarak çıkarabilir burada. Yusuf Selim, Selim çıktı yani S'de ansiklopedisinde. Mesela Selin olsaydı, mesela iki harfi koyduğunda direktmen S, E, I yani üçüncü harfine kadar olduğu yere şeyler çıkıyor. Burada 21 ID'li 15.022 21 Selim ve Selim varmış burada. Yani iki harfle iki tane şeyi bulabiliyoruz. Yolcuyu bulabiliyoruz yani. İki harfle. Burada da aramaya yaptırdım. Aramamın kodu da ekstradan gördüğünüz gibi textbox olarak yapmıştım ilk buton olarak. Formdan çağırım open SQL ara new SQL command yaptım. Burada ekstradan isim, burada ara, command text, command text'lerden select from yolcu bilginin içinde like'dan textbox 1'den alacak, yani textbox 1 olarak alması gerektiğini düşündüm. Textbox 1'de yolcu isim olduğu için yolcu isim diğer karakterleri yani direkt isme bağlı aratmasını isterim. Buraya data tablomu koydum. Data tablomun ismini data 4 olarak değiştirdim. Connection string vardı burada. Onu kısalttığım için konu yaptım. Close. Ondan sonra diğer attığım design ekranda arama yap diye burada bir şeyim vardı. Text box'ım vardı burada. Text box 9 yani diğerleri 8. 8 text box'ım olduğu için burada 9. text box'ımı attım. Ondan sonra text box 9 nokta Ten diye bir butonum çıktı. Buraya da SQL Connection bağlantımı yazdım. Yukarıdaki bağlantılarımı. Bağlantı cümlemi yazdım. Yukarıda da aynı bağlantı cümlem vardı. O bağlantı cümleleri üzerinden hareket ettim. Data adaptörümü koydum. SQL data adaptör. Form birden yolcu bilgi içinden yolcu isim like. Textbox 9. Textbox 9. Bunun içinde textbox 9'u bağladım. Sonra data setimi açtım. Data setimden de fiilimi etkinleştirdim. Data grid view içinde aradığım zaman bir veya ikinci harfin görünmesini sağladım. Dataset tables'a 0 olarak değerini verdim. İşte göründüğü gibi yaptığım ilkelden yolcu kayıt formunun textbox temizleme, kayıt ekleme, silme, güncelleme ve arama yapma data grid diye biçimde SQL'de C# ile birlikte arama yapmayı başarmış oldum. Bugünlük bu kadar diyelim. Daha da videolarımız arkasına gelecek. İyi akşamlar.